Alperen Ocakları Çerkezköy Şubesi'nde görev değişikliği yaşandı.
Yine e, Sayın eski e, Alperen Ocakları İl Başkanı.
Parti binasında gerçekleştirilen programda Büyük Birlik Partisi Çerkezköy İlçe Başkanı Turan Demircan konuştu.
Burada e, toplanma nedenimiz üç yıldır Ocak Başkanlığı görevini başarıyla yürütmekte olan Cengiz Demir kardeşimizin yine üç yıldır başkan yardımcılığı görevini yürütmekte olan Ahmet Macit kardeşimize bu görevi ve sancağı devir teslim töreni için bir aradayız. Görev süresince bu kardeşlerimiz ellerinden geldiğince Nizami Alem davası için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış, geceli gündüzlü çalışarak hem Büyük Birlik Partisi ailesine hem Nizami Alem davasına hizmette bulunmuşlardır. Bu dönem içerisinde çeşitli aktivitelerde, etkinliklerde, özellikle de genel seçimlerde o dönemki genel başkanımız Sayın Yalçın Topçu'nun Çerkezköy'e gelişinde, amfiteyatrodaki etkinliklerimizde, yine Tekirdağ gelişinde ve yolcu edilişinde göstermiş oldukları başarı, disiplin ve davranışlarından dolayı Sayın Genel Başkan tarafından takdir edilmiş ve övgülerini almışlardır. Sizlerin huzurunda bizlere bu övgüyü yaşatan bu kardeşlerimize ilçe başkanı olarak teşekkür ediyorum.
Son dönemlerde alevlenen siyasete de değinen Demircan, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yolunda gittiklerini söyledi.
Yine dedikodu kulisleri yoğun bir şekilde iş başında. Bizler Büyük Birlik Partisi olarak, özellikle de Çerkezköy İlçe Teşkilatı olarak rahmetli Genel Başkanımız Cennet Mekan Muhsin Yazıcıoğlu'nun izinde ve yolunda olarak kendi partimiz, bayrağımız ve parti amblemimizle, kendi belediye başkan adayımız ve meclis üyelerimizle Çerkezköy'de seçimlere katılacağız. Büyük Birlik Partisi hiçbir partinin yan kuruluşu, arka bahçesi olmamıştır ve olmayacaktır da. on yıllık bir geçmişi olan bir partiye, yirminci kuruluş yıl dönümünü kutlayan bir partinin arka bahçesi demek abesle iştigal olsa gerek diye düşünüyorum. Buradan özellikle üzerine basa basa söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum ki biz de bu seçimlerde varız ve inşallah da hep olacağız.
Alperen Ocakları eski başkanı Cengiz Demir de konuşmasında Alperen Ocakları üyelerine teşekkür etti.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. iki bin on yılından beri e, benimle beraber aynı yönetim kadrosunda bulunup geceli gündüzü benimle beraber çalışan kardeşim Ahmet Macit, aynı zamanda benim ocak başkan yardımcımdı kendisi. Bu kutsal davada geceli gündüzü beraber çalıştık ve aynı şekilde bu bayrağı kendisine tekrar teslim etmekten onur ve gurur duyuyorum.
Alperen Ocakları Başkanı Ahmet Macit, Cengiz Demir'den sancağı teslim almanın gururunu yaşadığını ifade etti.
Bu davada davamızı, misyonumuzu bir adım daha ileriye taşıyabilmek adına Çerkezköy Alperen Ocakları Başkanı Sayın Cengiz Demir'den sancağı teslim almanın gurur ve onurunu taşımaktayım. Bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ediyor ve sancağı devralıp layıkıyla taşıyıp görevimi yapacağıma siz büyüklerim ve yönetimdeki arkadaşlarım adına söz veriyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyor, Allah'a emanet ediyorum.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Başkanım.
Kağıt alabilir miyiz? Fotoğrafını çekelim. Kağıt alabilir miyiz?